Ee, sevgili kardeşim, e, hayırlı işler. Şimdi muhtarımla geziyorum. Ee, ortak tarafımız muhtarımız olsun.
Federasyonun e, federasyon seçili yaklaşık altı ay.
Çünkü aynı bölgede, aynı mahallede yaşıyoruz.
Tabii biz e, mevcut federasyon yaptığı uygulamalarla fazla razı
Görüşlerimiz, düşüncemiz ne olursa olsun, değil mi? Bir ortak tarafımız muhtarımız olsun. Haklı mıyım?
Pazartesi günü de
İnşallah e, se-
Tamam. Şimdi muhtarımızı hakkında sizin de yorumunuzu alayım.
bir toplantısında e, tahmin ediyorum ki Kulüpler Birliği toplantısında
Ee, yol açık olsun. Ne önerirsiniz muhtarımızı nasıl bilirsiniz?
gündem maddelerinden bir tanesi bu olabilir diye düşünüyorum.
yani muhtarımız yıllardır zaten burada e, esnaftı, kendisini yıllardan beri tanıyoruz.
Şimdi Sayın Federasyon, şu anda Galatasaray Federasyonu
Kendisinde e, herkesle bir diyaloğu, bir kontağı var. Bir ticareti olmuştur, bir
Süper Lig var, alt ligler var, milli takım var.
Birine dokunmuş yani.
e, yardım, evet, her herkese bir dokunmuştur.
Bazen e, o toplantının neticesinde toplantıda oluşan fikirler çerçevesinde Galatasaray'da duruşunu orada sergileyecek.
Maddi, manevi, ticari olarak e, yardımcı olmuştur. E, esnaf olarak e, yardımcı olmuştur. E, maddi olarak yardımcı olmuştur. Manevi olarak yardımcı olmuştur. Herkese bir şeyi var.
Başkanım merhaba, Radyo Gol Merih Önal.
Dokunmuşluğu vardır. Bir kimseye de zarar verdiğini düşünmüyorum bugüne
Özellikle dün Okan Hoca'nın basın toplantısındaki açıklamalarına dikkat çekmek istiyorum. Sivas'ta
O
kadar.
geçen sezon
Bir
zaman yeni ma- şey Kartaltepe mahallemize hayırlı olsun.
ligimize Kupa aleyhimize diye bir e, açıklamada bulundu.
e, inşallah Bakırköy halkı da şey yapar.
Bu bağlamda Sayın Başkan Ali Koç da geçen günlerde yaptığı bir televizyon programında e, yabancı
Kendisine yetkiyi verirse
İnşallah.
hakeme karşı T F F'nin Süper Kupa'da sıcak baktığını, kendilerinin de sıcak baktığını ama Galatasaray'ın istemediğini belirtti.
Kartaltepe'de e, yıllardan beri şey yaptığı yerde, bulunduğu yerde inşallah halk da kendine şey yapar.
Bu bağlamda yabancı hakeme karşı e, bakış açınız nedir?
E, teveccüh gösterir.
Ve dünkü e,
Bence,
İnşallah, inşallah,
kararla
bence.
<laughs>
inşallah.
özellikle yaptığınız açıklamalara ve
Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Abi siz nasıl bilirsiniz bu yiğidi?
Okan Hoca'nın değerlendirmesini değerlendirme
Evet abi, senelerden beri burada esnaflık yapar, düzgün, işinde gücünde tertemiz, şeker gibi bir insan.
Şeyden başlayayım. Okan Hoca'nın değerlendirmesi tabii e, Okan Hoca'nın e, fikri.
Yani çok eskide tanıyorum bunu. Dürüst bir esnaf, kesinlikle dürüst bir esnaf.
E, dolayısıyla onun hakkında herhangi bir yorum
Diyalogumuz da iyi bizim. Sağ olsun her daim.
Bizim tek anlaşamadığımız şey abi, e, siyasi yönden anlaşamıyoruz.
Yabancı hakem konusu söylediğine doğrudur.
Şimdi muhtarların siyasi yönü olmaz artık.
Suudi Arabistan'da
Doğru,
Olmaz, evet,
Evet,
evet.
oynanması
evet.
fazla.
planlanan tekrar
O herkesin muhtarı olacak.
Evet.
O yüzden
oynanması istedik.
Onun için hani dedim ya, hepimizin muhtarı.
e, mahalleye hizmet edecek abi.
Ben Kartaltepe'de dini,
Evet.
Eğer yabancı hakem oynanacaksa
dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun kesinlikle tarafsız bir muhtarlık yapacağım.
bu bir
Kesinlikle.
Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
maç için olur.
Aynen öyle.
Herkese eşit şartlarda, herkesin işlerine eşit şartlarda koşacağım.
Temel bir karardır.
Ne gerekiyorsa yapacağım Allah nasip
Bu kararın maçlar için, bir
Süper.
ederse inşallah bunu.
maçtaki yabancı hakeme gösterecek performans.
Hadi Allah yolunu açık etsin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun.